Değerli arkadaşlar merhaba. Son zamanların en ilgi çekici yapımlarından olan, Rüzgarlı Tepe dizisinin prensesi gündem olan samimi açıklamalar yaptı. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atmayı unutmayın. Denizli'de hayata gözlerini açan güzel oyuncu, yaz tatilini ailesinin yanında geçirdiğini söyledi. Yaz tatilinde kendisini daha da geliştirmek için at binme dersleri aldığını bildiren Cemre, yeni ev aldıklarını ve yaz tatilinin büyük bölümünü ev taşımaya ayırdığını vurguladı. Oyunculuğun çocukluktan gelen bir hayali olmadığını söyleyen genç yetenek, bunun için endüstriyel tasarım bölümünde eğitim aldığını belirtti. Ama bu mesleği sevemediğinin altını çizen Cemre, şans eseri oyunculuk eğitimi aldığını ve bu süreçte oyunculuğu çok beğendiğini de sözlerine ekledi. İlk olarak Rüzgarlı Tepe dizisinde başka bir karakter için başvuru yaptığını söyleyen Cemre, başrol karakteri için teklif aldığında çok şaşırmış. Dizinin başarısının arkasındaki sırrı, Gökberk Yıldırım ile uyumlu olan kimyaları olduğunu vurgulayan Cemre, birbirlerini tamamladıklarının altını çizdi. Oyunculuk dışında dans etmeyi ve spor yapmayı çok sevdiğini söyleyen başarılı oyuncu, ayrıca yemek pişirme konusunda da çok başarılı birisi. Aşkı, birbirini kendinden önce düşünmek olarak tanımlayan Cemre, huzurlu ve tutkulu aşk yaşamak istediğini vurguladı. Sevdiği insanları başkaları ile paylaşmayı çok kıskandığını bildiren başarılı oyuncu, sadece kendisine has olması gerektiğini söyleyerek sözlerini bitirdi. Peki sizler Cemre Arda'nın oyunculuğunu beğeniyor musunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.